Baş pehlivanlar, koç yiğitler.
Evet değerli güreşseverler, kıymetli konuklarımız, çok değerli konuklarımız er meydanımızda. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz. Yine beraberlerinde İYİ Parti Genel
Çok ateş eden oluyor.
Davulcular.
Oturabilir miyim? Protokol sahayı göremiyorum.
Arkadaşım, koruma arkadaşım. Siz de biraz geri alın. Beyefendi. Soyver abi çöker misin?
Pehlivanı Cavit Acar ve Mehmet Sarı'nın galibi.
Eyvallah.
Başarılar diliyoruz. Alkış istiyorum. Başkanım. Evet, güreşlerimiz.
12.30'da salavatlanmak için er meydanında hazır olunuz. Baş pehlivanlar.
Evet, davulcular. Yanıma gelin davulcular.
Nerede oturuyor? Kura numarasına göre sıraya geçelim. Baş pehlivanlar, Koç Yiğitler, Aydın Aslanlar. Spor Kulübü adına güreşiyor İbrahim Demir Çorum.
Deste büyük boy pehlivanları, puanlama saatiniz gelmiştir. Deste büyük boy.
Büyükşehir Belediye Spor Kulübü Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Ata, Mert Tekbaş, Kırıkkale, minik iki boyu Hasan Cengiz, Cengizhan Şimşek ile Orhan Okulu Salih Erinç'te arz olunur.
Evet değerli basın mensuplarımız, son görüntülerimizi alıyoruz. Basın mensuplarımıza teşekkür ediyor. Çok değerli protokolümüze sonsuz Sunuyoruz.
Biliyorsunuz 1931 yılında Mustafa Kemal Atatürk tarafından başlatılmış. Bu zamana kadar ihmal edilmiş. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin gelenekleri yaşatmak adına atmış olduğu bu adımı son derece yerinde görüyorum. Yok seni demiyorum. Ordulu Mustafa, Ordulu Davut, Ordulu Recep. Yani şu anda geldiğimiz bir spor aktivitesi, bir gelenek aktivitesi, törenin ve geleneğin yaşatılması için burada insanlar bir araya gelmiş, büyük de emek sarf etmişler. Bu konuyla ilgili sorularınızı genel merkezde, mecliste bana yöneltebilirsiniz. Yani burada yapacağım açıklamayla bu güzelliği gölgelemek istemiyorum.
Federasyon Başkan adayımız Sayın Taha Akgül.
Ankara Gücü.
Dünya Olimpiyat Şampiyonu.
Allah bağışlasın. Sağ